Zorlanıyorduk. Çok zorlanıyorduk. Yani arabayı park edecek yerimiz yoktu. Ta uzaklara bırakıyorduk.
Burada esnafımızdan bu konuda biz de yoğun bir talep almaktaydık. Bu talepleri dikkate alarak bir yol haritası belirledik ve kısa süre içerisinde burayı vatandaşımızın hizmetine sunabilmek için gerekli çalışmaları yaptık. Bu otopark sorunun çözümü noktasında önemli bir işleve sahip olacağını düşünüyoruz.
Herkes bu sıkıntıyı yaşıyordu ama çok şükür şimdi iyi.
Daha önce otopark yokken çok problem yaşanıyordu. Özellikle bu arka bölümde, tekstil bölgesinin olduğu yerde.
Ben bir aşağı sokakta oturuyorum. Ee, burada tekstilcilerin çok yoğun olduğu bir bölge. O yüzden çok ciddi bir araç trafiği oluyordu. Özellikle otopark bakımından çok ihtiyacımız vardı.
Otoparkımız dokuz yüz kapasiteli olup yirmi dört saat esasına göre hizmet verecektir. Biz de vatandaşımıza bu hizmeti sunabilmenin huzur ve mutluluğunu yaşamaktayız.
İyi oldu şu, şu anda. Çünkü burası çok fazla tekstilci olduğu için çok fazla yoğunluk vardı. Ben burada oturuyorum çünkü yüz metrelerde bizim için iyi bir şey oldu.
Ben mesela şu şeydeki e, meydandaki otoparkı kullanıyordum. Abone kapalıydı. Günlük ücret ödüyordum. Ne bileyim giriş çıkışları daha zordu. Şimdi daha kolay girip çıkıyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.